Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki kabine toplantısıyla beraber 1 Haziran'da normalleşme adımları başlatılmıştı ama alınan kararlara göre yeni bir kapatma geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan Haziran ayı normalleşme tedbirleri genelgesi kapsamında 1 Haziran'dan itibaren %50 kapasiteyle yeniden faaliyete geçeceği belirtilen sinema salonlarının Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri ve sektör temsilcileri ile yapılan görüşmeler sonrası 1 Temmuz 2021 tarihine kadar kapalı kalması kararı verildi. Biliyorsunuz ki İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verilmişti. Kademeli normalleşme döneminin ikinci etabında uygulanacak tedbirleri belirleyen ilgi genelgemizde 1 Haziran 2021 tarihinden itibaren sinema salonlarında tüm gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan pazar günleri hariç haftanın diğer günlerinde sabah 07 ile 21 saatler arasında %50 kapasite ile sınırında uyulması kaydıyla faaliyet gösterebileceği hükme bağlanmıştı. Ama yapılan son açıklamalara göre ise bu tarih ertelendi. 1 Temmuz 2021 tarihine kadar sinema salonlarının açılması tekrardan ertelendi arkadaşlar. Yapılan görüşmeler sonucunda açılma tarihi ertelendi. 1 Temmuz tarihine de ertelendi ve öte yandan Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri ve sektör temsilcileriyle yapılan görüşmeler sonucunda bu faaliyetin ara verilmesine gerektiği belirtildi. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.